Tamam, ben şimdi gideceğim inşallah.
Ee, dersimiz bitmiş. Şu, hemen merak ettim burada ne oluyor diye. Ar- görevli arkadaşlardan aldığım bilgi doğrultusunda ee, bir nebze katkımız, burada neler hissettiğimizi veyahut da nasıl etkilendiğimizi deneyimlemek için katıldım.
Ee, engelli arkadaşlarım var benim. Onlarla neler hissettiğini hissetmek için. O yüzden karar verdim.
Bir farkındalık çalışması yürütüyoruz içinde bulunduğum toplulukla beraber. Ben de denemek istedim.
Bir kapsamında ben de gönüllüyüm ve e, bence anlayabilmek ve empati yapabilmek adına çok önemli olduğunu düşündüm. Bu yüzden karar verdim.
Zaten Sosyal İz Öğrenci Topluluğu'na üyeyim. Bu topluluk bağlantısında da etkinliğe katıldım.
Yani e, engellilerin hani düşünceleri neydi, hani nasıl bir durumda olduklarını görmek kendim de istedim, o yüzden.
Şimdi şöyle, hani çocuk gelişimi bölümünde okuyorum. Hani üçüncü sınıfım. Sürekli derslerde hep ortopedik engelli diye e, duyduk. Hani drama falan yaptık da yani şuradaki hisle derste olan his hiçbir zaman uyuşmuyor. Çok farklı bir his gerçekten.
Göz, gözlerimi kapattığım zaman aslında yer ve yön duygum tamamen bitti. E, tamamen elimdeki çubuğa bağlı olduğumu hissettim. Ve artık hayatımın hani gerçekten sadece bir çubuktan ibaret olduğunu
Kendimi çok savunmasız hissettim. Ee, engelleri aşamayacağımı düşündüm. Öyle.
Daha önce hiç kullanmamıştım. Hani e, yakın arkadaşım e, tekerlekli sandalyedeydi ve az çok nasıl kullanabildiğini görmüştüm. Ama hiç deneyimlememiştim ve deneyimlediğim zaman aslında o kadar da kolay olmadığını, onların sadece buna çok alıştığını fark ettim ve belli bir süre sonra burada sadece yirmi beş saniye kadar bir müddette kollarımı ittirdim ama bunu gün içinde devam etsem muhtemelen bir süre sonra yorulup bazı yerlere gitmekten vazgeçebilirdim.
Yani güvensiz hissettim. Ne yapacağımı bilemedim, nasıl ilerleyeceğimi. Baştan hiçbir şey hissedemedim yani.
Yani tamamen karanlık, hani ön, ne olduğunu bilmiyorsun, ne neyle karşılaşacağını bilmiyorsun. O yüzden hani boşlukta gibi hissediyorsun kendini.